Herkese merhabalar. Bu videomuzdaki konumuz özellikle kulaklıklarda sık kullanılan elektrik kablolarında, bunlar işte telefon şarj aletleri olabilir. Özellikle bağlantı noktalarında yaşanan kopmaların, temassızlıkların, açılmaların önüne nasıl geçebiliriz? Bunu evde bulunan iki tane basit eşyayla nasıl halledebiliriz onu göstereceğim. Öncelikle bu konu tamamen kopmuş, çalışmayan, tamir edilmesi gereken ya da belki de tamir edilmeyecek hale gelmiş bir kablonun onarımı değil. Sadece bunun yaşanmamasını sağlamak ya da üç ayda değiştireceğiniz bir ürünü senelerce kullanmanızı sağlamak. Tamir edilen bir kablo varsa bunu tekrardan sağlığımıza tehlike olmayacak şekilde tekrardan korunur hale getirmek. Genelde bir temassızlık olduğuna sadece ön bilgi olarak söylüyorum. Genelde fark edilir de dokununca işte şu tarz, şu bağlantı noktası, şu bağlantı noktası, şu bağlantı noktası. Genelde ortalarda değil de tam kıvrılma yerlerinde bu açılmalar ya da iç bağlantıda kopmalar gerçekleşiyor. İşte bu şarj aletlerinde ya da prizlerde de, kablolarda da bu tarz bağlantı kırılma noktalarında genelde yaşanıyor. Özel çekim yapabileceğim bir ekipman olmadığı için genelde bu tarz paylaşımlar da yapmıyorum. Fotoğraflarla göstereceğim. Mesela atıyorum bu açılma yaşanan ya da kırılma yaşanan noktaya, daha doğrusu esas tavsiyem, bir ürünü alıyorsanız, özellikle bir önceki üründe de yaşamışsanız aldığınız gibi bu işlemi yapmanız. üç ay ömrü olacaksa, bir yıl ömrü olacaksa bu beş yıla on yıla da çıkabiliyor. Bu işlemi yaparsanız aldığınız gibi. Yapacağınız işlem çok basit. Önceden de gösterdiğim bağlantı noktalarına, kırılma noktalarına hafif eğimli daireler çiziyoruz bu kablonun etrafında. Şu şekilde hafif eğimli şekilde döngüyle kabloyu sarıyoruz. Kablo sarıldıktan sonra da bu şekilde tamamen kapanmış oluyor. Burada eğer bir açılma varsa onu kapatmak, bir de kat kat yaparak birkaç kat geçerek bunun kullanım sırasında ya da saklama sırasında kırılmasını önlüyoruz. Eskisi kadar rahat eğilip bükülmeyecek, kırılmayacak, kopmayacak. Ayrıca bunu sağlamaya çalışıyoruz. Bu işlemi de gerçekleştirdikten sonra ne elinizi ne de kabloyu yakmayacak sıcaklıkta saç kurutma makinesinin sıcak ayarı ama yakmayacak, eritmeyecek bir sıcaklık ayarında on beş yirmi santimetre uzaklıktan bu bantlanan bölgeye sıcak hava üflüyoruz. Biraz daha sabitlenmesi, biraz daha sıkışması için. Bunu da yaptıktan sonra işlem tamamen bitiyor. Yani bu rehberin de özelliği evde bulunabilecek iki tane basit malzemeyle, iki tane basit eşyayla bu işi hallediyoruz.
Tabi bu işlemi yaparken daha güzel olsun diye bu elektrik bantlarından kabloya uygun bir rengi de seçebilirsiniz. Yani estetik kaygısı özellikle kulaklıklarda olabilir. Uygun rengi seçerek işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Son olarak da şunu söyleyeyim. Esasında önlemek için yaptığımız şey bu tarz korumalar. Elimizdekilerle bu tarz bir önlem almaya çalışıyoruz. Hazır lafı gelmişken de bir ürün alacaksanız bu kırılmalara ya da kopmaları önleyici kablolar tercih ederseniz hem bu işleme gerek kalmaz, hem daha sağlıklı hem daha güvenli cihazlarınızı kullanabilirsiniz. Özellikle müzik dinlerken kulaklığın kablosunda tam temas noktasını bulmaya çalışanlar için faydalı bir video olmuştur. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.